Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenimin hesabına, sen oynatma kamerayı arkadaşım. Kuzenimin hesabına bir büyük kutu bir mega kutu açıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Efe bu senin için kanka. Aşağıda kanalın linkini de bulabilirsiniz. Karakter çıkarsa size yükleyeceğim. Hemen büyük kutuyla başlıyoruz arkadaşlar. 40 TL'nin altında verirse ve şöyle söyleyeyim, 40 TL'nin altında yani 30 ila 40 arası verirse bir karakter veriyor. 20 ila 30 arasında verirse yine bir karakter veriyor. 10 ila 0 arasında verirse eğer iki karakter veriyor. Hemen hızlı bir şekilde açıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyerek 58 yazdı hızlı bir şekilde çıkmıyor. Şuradan hemen bir 11K megasını açıyoruz. İnşallah çıkar arkadaşlar. 2 aydan beri karakter çıkmıyor. Şöyle size göstereyim. Evet, dur dur şeyi göstereceğim. Hadi bismillah. Hadi be 6 yazsın be. Evet 6 yazdı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Западно-Казахстанская область.
Не хватает мне тебя, моя милая, милая, я болен тобой одной, и не надо мне другой.
Allah'ım ne olur aksesuar vermesin, kuzenim de mutlu olsun ya.
Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я тебя, ты моя любимая.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Nani çıktı. Nani. Kanka kuzenim senin için.
Я ищу тебя везде, среди тысячи людей, среди тысячи людей ты казалась мне везде, но скажи мне, куда делись чувства, куда делась та любовь?
Kuzenim Efe senin için kanka. Kanki senin için kanka. Kanka. Kanka senin için kanka. Kanka. Kanki senin için kanka. Aslan Pro'yu.
А я лучше лягу тихо и помечтаю, мила, о том, как нам было вдвоем, о том, как нам было.
Aslan Pro'yu Nani'yi çıkarttım. Aslan Pro'yu Nani'yi çıkarttım. Kanka senin için kanka. Kanka senin için kanka. Kankim benim. Kankim benim, adamım benim. 11K megasından Nani çıktı arkadaşlar.
Ой, любовь накурила меня дурью, мне было хорошо, и вдруг сразу стало дурно.
Nani, Nani, Nani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani konuşamadım. Görüşürüz arkadaşlar.
Это все обман, и теперь не верю в чувства.
Kendinize iyi bakın. Videoyu like etmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
В душе я пьяна, в голове безумство.
Görüşürüz. Kapat bakalım.